Gül sirkelerim oldu. Sirke anaları aşağı inmeye başladı. Ben bunları şimdi süzeceğim. Sirke anasını alıyorum. Ve sirkemizi süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Şimdi bunu şişelere ve kavanozlara dolduracağım. Önce ağzına kadar dolduracağım. Bekleteceğim. Tadı daha keskinleşsin diye. Şu anda ben tadına baktım. Harika, çok güzel. Sadece bunu keskinleştirirken yapmamız gereken hiç hava almayacak. Kavanozumuzu ya da şişemizi dolduracağız. Şu şekilde hiç boşluk kalmayacak. Ağzını kapatıp karanlık bir yere koyacağız. İyice kapatıyoruz.